Mantığın babası olarak kabul edilen Aristoteles, düşünme biçimimizi kökünden değiştirecek olan iki temel akıl yürütme biçimi ortaya koydu. Bunlardan ilki tümdengelim yani dedüksiyon, bir diğeri tümevarım yani indüksiyon. Tümdengelim genel bir önermeden yola çıkarak özel bir sonuca ulaşma yöntemidir. Eğer öncüller doğruysa varılan sonuç da kesinlikle doğrudur. Aristoteles'in ünlü kıyas yöntemi bunun en klasik örneğidir. Tüm insanlar ölümlüdür, Sokrates bir insandır, o halde Sokrates ölümlüdür. Burada sonuç öncüllerden kesin olarak çıkar. Zaten tümdengelim mantık ve matematik gibi kesin bilgilere dayanır. Tümevarımsa özel gözlemlerden yola çıkarak genel bir bilgiye ulaşma yöntemidir. Örneğin bu kedi tüylüdür. Şu kedi de tüylüdür. Öyleyse bütün kediler tüylüdür. Ancak tümevarım kesin bir bilgi vermez, yalnızca yüksek oranda doğru olan bir genellemeye ulaşır. Bilimsel yöntemler büyük ölçüde tümevarıma dayanır çünkü doğa yasalarını gözlem yoluyla keşfederiz. Aristoteles'e göre ise en sağlam bilgi tümdengelimle elde edilir çünkü mantıksal olarak zorunlu bir doğruluk taşır. Ancak tümevarım da dünyayı anlamamız için vazgeçilmezdir çünkü bilgilerimizin pek çoğu deneyimlerimize dayanır. Bugün baktığımızda aslında modern bilimde bu iki yöntem arasındaki dengeyi kurarak ilerliyor diyebiliriz.